Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Ben niye kasıyorum o kadar? Şu kamerayı bir düzenleyemedim artık ya. Evet, YouTube'u öyle çok özlemişim ki yine size söz vermiştim. Her hafta bir video gelecekti ama bir takım şeyler yaşanıyor, bir takım şeyler olmuyor, ilerlemiyor vesaire vesaire. Yani onları ileride inşallah daha detaylı bir şekilde anlatırım size. Bugünkü konumuz kısa korku filmleri izleyip tepki vereceğiz. Eğer bu tarzda daha da videolar istiyorsanız video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, korku videosunda şu anda İstanbul'da yağmurlu, aynen. Yağmurlu bir günde kısa korku videosu çekiyoruz arkadaşlar. Emekçi yerimiz de burası. Sizlere göstermiş olayım. Ne zorluklarla, ne şartlarla video çekiyoruz. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Videomuza geçelim. İlk videodan başladık. Hadi bakalım hayırlısı. <clears throat> Onun
Hi.
ne oluyor buna? Oha.
Is that you doing that?
Makyaj çok güzel ama.
Hello? Sorry, I have a train to catch. Neat trick, by the way.
Ne oldu şimdi, ben bir şey anlamadım. Telefonu yüzüne kapadı. Ne olacağını söyledi galiba. Ablacım ne oldu? Bu saatte de trene binmezsin yani. Tren mi, metro mu ne? <laughs> Bilemedim ama. Sustum. Onun... Oha! Kızı taklit yapıyor.
Very funny.
Ne oluyor mu? Tam komedi lan. Ha, tamam. Birinci şahıs kameraya geçtiyse tamam. Ne alaka şimdi elma arkadaşlar?
Come on, move.
How are you doing?
Düşündüğüm şey mi yoksa? Hayır hayır olmasın, hayır. No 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 no. Kıza yapma lan bunu. Ne oluyor oğlum? Yapacağınız filmi ben tam. İkinci filmimize geçtik. İkinci filmimiz yani son filmimiz. Filmimiz ismi Kenny Letter adlı bir isim işte. Mesaj kutusundan mesaj geldi. MacBook Pro galiba bildiğim kadarıyla. Mac. İlginiz varsa arkadaşlar bu videoyu anlarsınız. Benim olmadığım için anlamıyorum. Midnight. Midnight Parliament Midnight. <laughs> O aklıma geldi direkt ama. Buradaki olay ne olacak acaba? Onu çok merak ediyorum şu anda. Ne diyebiliyor bu adam kim? Bu kim yani? Vallahi video çekmeyi o kadar özlemişim ki sizleri de özledim arkadaşlar. Geri dönüşümün şerefine ekran gitti. Bir like'larınızı ve abone olmayı unutmayın. Instagram'da bekliyorum. Şarj olmuyor. Nasıl bir şey lan bu? <laughs> Oha. Ha odasında değil de şeydeydi bu. Bu sefer de telefonla da yine.
12-2 mi geçiyor? Oha, ne alaka lan? Ha gece 12 mi yoksa öğlen mi oluyor? Bize göre 12 öğlen oluyor. O ne lan? Amına koyayım. O kadar bulanık ki artık videoyu çeken sahibi kişi kimse. Telif atmasın lütfen. Ananın amı. Green screen'i iyi yapmışlar. Green screen shot mı desen şey mi desen? Jump scare yemeyeceğiz galiba değil mi? <laughs> Onun Oha, o kapıyı açtı. Oha, dönemeçli mi kapılar? Ablacım çok çok kötü pozisyonda kaldın. Arka taraftan gelecekler abi. <laughs> Oğlum bulanıktan bir şey gözükmüyor ki. Ha, orada birisi var. Onu gördüm de. <laughs> Benim tepki, benim yapmacık. Böyle kapıya bir odaklanmışım ki. Adam geldi, jumpscare yedik. Yine geçirdiler bize jumpscare'e. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yanlış çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Desteğinizi, gücünüzü gösterin. Benim de artık YouTube'a gelme hevesim var. Bol bol video çekip sizleri eğlendirip belli miktarda para kazanmak hevesim var arkadaşlar. Güzel yorumlarınız, motive yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Bunu keşfette göre ya da inşallah YouTube öneriyor. Beğeni atın, yorum atın. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz. Söz veriyorum. Zaten kaç yıldır da söylüyorum. O 100.000 plaketini alıp duvarıma asacağım inşallah. Allah nasip ederse inşallah. Motive yorumlarınızı yazarsanız daha da video çekme hevesim gelir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.